Baba görüntüleri alan bu. Zafer için almış. Baba bunlar bir tezgah kurup Sadreddin'e şantaj yapmışlar.
Necdet arkadaş, otel müdürü arkadaşı on bin lira verip almış görüntüleri.
Ne oldu da bir anda Bahri Umman'a sadakat yeminleri eder oldun?
O adam bu dünyada bana güvenen, bana inanan tek kişi ya tek.
Bak bu çok karanlık bir dünya. Bir gün senden birini öldürmeni isteyebilir.
Sana ne ki?
Çünkü senin için endişeleniyorum. Ben anlamam. Oradan ayrılacaksın. Yoksa...
Yoksa ne?
Yoksa gidip babama sevgili olduğumuzu söylerim.
Kimseye sana ihanet etmesine izin verecek kadar güvenme.
Ben Ayşegül Çilingir, Poyraz Karayel'in bir arkadaşıyım.
Sakın sesini çıkarma sür arabayı.